Kolay gelsin ustam.
Teşekkürler abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özellikle bu şişi yemek için geldik bugün pazara.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Seyyah oldum, pazar pazar dolaştım. Bir tüccara satamadım ben beni. Koyun oldum, kuzu bile meleştim. Bir tüccara katamadım ben beni, ben beni, ben beni, ben beni, ben beni, ben beni.
Ben beni, kendimi, canımı, özümü. Ben beni, kendimi, canımı, özümü.